Başladın mı?
Evet.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'ndeyiz. Tütüncü Mahallesi'nde 8650 metrekare güzel bir tarlamız var. Görüldüğü gibi asfalt yol. Asfalt yolun kenarında yerimiz burası. Sınırlarımız da bakın yukarıya kadar gidiyor. Şurada bir tümseklik hafiften var. Diğer sınırımız orası. Oradan da bakın şurada hemen şurada bir şey var. Yol kazığı var. Onun hizasında yerimiz böyle tam bir kare gibi bir yer. Köyde bakın hemen köye 400-500 metre mesafede Tütüncü Mahallesi olduğu gibi görünüyor. Bu yukarıya çıkan Kavakoba, Kocapınar, Çoban Hamidi'ye çıkan ana asfalt yol. Bu yolun kenarında bu yola cepheli yerimiz görüldüğü gibi buğday, arpa tarzı mahsuller ekiliyor. Burada tabii pompaj sistemi de var. Sulama, yani burada diyelim ki burayı aldınız, meyve bahçesi yapacaksınız. Buraya bir meyve bahçesi yapabilirsiniz. Su boruyla alabilirsiniz. Su sorunu yok. Meyve bahçesi yaptığınız zaman 75 metrekare bir bağ evi de yapabilirsiniz. Hem doğada yaşarsınız hem de Gönen'e 6 kilometre yakın, köye de yakın. Hani istiyorsunuz ya köye yakın olsun, Gönen'e yakın olsun, yol kenarı olsun, istediğimiz zaman sorun olmasın, hastaneydi, şuydu buydu. Tam böyle hobi ama hobi bahçesi yapabileceğiniz, meyve bahçesi yapabileceğiniz, bir yandan meyve bahçesi yaparak bir gelir ileriye dönük elde edebileceğiniz, hem de değerli olan bir yer burası. Görüldüğü gibi konum olarak güzel bir tarla. Burası satılacak değerli dostlar. İmarlı değil, burası tarla. Tarlalarda 5 dönüm üzerine 75 metrekare eğer meyve bahçesi yapılırsa, yola cephesi de varsa yapılabilir. Köye de yakın. Burada bazı böyle ufak kulübe yapmışlar böyle hemen bu alt kısımlarında böyle bir iki tane. Yol üstünde de var gelirken öyle bazı insanlar böyle kulübeler yapıyorlar. Yukarılarda da var. Hatta şuralarda da yapmışlardı. Buraya da bir tane ufak bayrak asmışlar böyle. Yani insanlar artık ne yapıyor? İnsanlar artık doğaya kaçıyor. İşte depremler, işte salgın hastalıklar, büyük şehirler, kalabalık artık insanları yoruyor. İmkanı olanlar doğaya kaçıp kendilerine doğada yer alıp artık kendimize yetebilelim, bakabilelim. Artık bunun peşindeler. Bu son zamanlarda iyice arttı.
Bu şekilde tarlaların fiyatları da arz talep meselesi. Buna bağlı olarak maalesef ve maalesef bayağı bir yükseldi. Bu yükseliş sadece emlakçılarla alakalı değil. Biliyorsunuz piyasalar çok karışık. Burası değeri baktığınız zaman hani normalde bütün tarlalara baktığınız zaman şu anda hepsi yüksek görülüyor ama 2 ay sonra, 3 ay sonra bir bakıyorsun iyi ki almışım diyorsun. Değer aşağıda kalıyor. Yani öyle bir enflasyon var maalesef. Küresel bir şey olduğu için bu bütün dünya etkileniyor. Maalesef biz de etkileniyoruz. Evet, fazla küresel işlerine gir. <laughs> Değil mi?
Evet.
Gerek yok. Konumuz emlak. Evet. Burası satılacak değerli dostlar. Şehir merkezine 6 kilometre, köye 500 metre, pompaj sistemiyle su alabilirsiniz yakın. 50 metre, 100 metreden boruyla suyunu da alırsınız. Bir bağ evi yapabilir, meyve bahçesi yapabilirsiniz. Yolun kenarında, asfaltın kenarında böyle bir yer. Burası satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Uyuyan göllere ay ışığında sevginin resmini çizsem kim anlar? Tomurcuk ayrılıp gül açtığımda yağmurun saçını çözsem kim anlar? Bir mekan kaplamış ne varsa nerede, kendi ötesini saklar her perde. Sonsuzluğun sona erdiği yerde huduttan bir kulaç kazsam kim anlar? Aşk kömür beyazı, kin süt karası, eklenir yarama her dost yarası. Et oldum bıçakla kemik arası, cellatla ahdimi bozsam kim anlar? Doğumda yalan var, ölümde gerçek. Bir şeyler anlatır balık, kuş, çiçek. Kırık gönülleri toplayıp tek tek, toplayıp göğsüme dizsem kim anlar? Gün geldi zamanı gömdüm kabire, dağ oldu aklımın verdiği fire. Bağlasam telaşı çelik zincire, sabrın derisini yüzsem kim anlar? İçte deprem olur dışın düğümü, ihlassız çözülmez işin düğümü. Aklımdan geçeni düşündüğümü, okusam kim dinler, yazsam kim anlar?
Sanki drone'la çekmiş gibi olacak. Aslında şuraya çıksana, şuradan çık.